One Scootman'ın hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'e devam ediyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar bakın.
The blue team has scored for the first time.
Sizin için be. Sizin için. Arkadaşlar tuvaletteyim. Lavabo. Tabi herkes girip de yapabilir de. Arkadaşlar tuvalette bile size video çekiyorum.
Reloading. No mercy.
Ah be, öldük. Nasıl yapamadım ben orada? Arkadaşlar buradan dur dur dur. Biliyorum kardeşim, biliyorum. Oha! Adamlar direkt dörtleşti. 7. Yere yatma be. Tövbe.
The red team is unstoppable.
Nasıl vuruyor ya? Gel gel. Ben senden ödeştiğimi almaz mıyım aslanım? Biz üçüz.
Cover me.
Skar'dayım. Dur.
Reloading.
Dur dur dur.
Clear.
Yersin öyle.
Target down.
Her zaman da yatma lan. Yapma yapma yapma.
Killing spree.
Tamam, bir kişi öldü. Onlar 8'de hala, biz 6'dayız. Ölmeyin. Morluya dikkatli olun. O çünkü onlardan. Bizden de benim.
Expired.
Ya 8'liye ölmeyin ya. Yapma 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 yapma. Yapma. Helalim be. Canım az. Adam gelirse öldük.
Çok kötü silahtayım. Çok kötü silahtayım ya. Lan bir çıkın önümden.
Expired!
Lan. Sıktım ölmedi. Hey, bu otoda oynanır be. Lan mı? Dur lan bekle. Beklesin o. Bunlar da 10 bizde. Tövbe, nasıl uçuyorlar adamlar be. Lan bizden 3 numaraymış. Ben 9 leşmişim. Bismillah.
Killed!
Kaç.
The red team doesn't have a lot of time left. Expired!
Helalsin. Oha. Adam kafama tüfeğe dayadı ya. Lan bir çık. Öldüreceğim. Orada orada.
Kill!
Oğlum bana karşı gelemen. Çat.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Pat. Çat. Çat.
Target down!
Oğlum burada. Abin var ya. Hoş gelmişsin. Bir zıplayamıyoruz sanki.
Clear!
Oğlum biz senden daha iyi ajanız lan.
Cover me!
Oha. Sen bekle sen.
No mercy!
Ayağına ayağına. Otoda. Lan çık lan istiyorsan. Çık beraber oynayalım aslanım.
Reloading! Kill!
Artistik.
Cover me!
Lan.
Reloading!
Çok güzel açı yakalamıştım be.
Blue team victory.
Hadi. Buradan adamlara selamım olsun eğer bu videoyu izliyorsanız. Kardeşlerime falan hep selamım olsun. Arkadaşlar buradaki videoyu kapatıyorum. Durduruyorum hemen gel.
Watch out!
Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha yine biraz kısık gelebilirdi sesim. Onun için özür. Daha başlamadı tabii. Başladı zannediyorsanız adam ölmüyor çünkü. Çünkü başlamadı. Arkadaşlar şimdi başlıyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Abonemiz çok az. Arkadaşlar Yiğit
The blue team has scored for the first time.
sonradan gelmiş bizi indi ya. Arkadaşlar ya 35 oluyoruz. Tekrar 34'e düşüyor. Sonra 33'e tekrar düşüyor. Şimdi 35 aboneyiz.
Attack the mark.
Arkadaşlar lütfen ya.
Watch out.
Lan pro oynak. Oha. Arkadaşlar lütfen ya. Sen daha yeni beni öldüren değil misin lan?
Defend the mark. Mark the location.
Gel gel. Lan. Gel diyorsan gel. Oha. Oğlum adamlar çok pis oynuyor. Evet oradalar ve bu. Ne oldu lan? İki bu kişi bulup da adamlık mı taslıyorsunuz oğlum siz? Siz kimsiniz lan? Hoş gelmişsin.
Expired!
Ölümünüze. Ölümünüze gelseniz ölür.
Defend the mark.
Tam kaçıyordum var ya. Lan onu alsaydım 6 kilo olsaydım be. Hop hop hop. Bekle. Sana ben uç.
Attack the mark.
Oo abi.
Mark the location.
Abimize bak sen. Sen abimize bak sen.
Down! Watch out! Reloading!
Lan nasıl değiyor? Canım az. Tırrrr. Tövbe.
Attack the mark.
Bekleyin lan.
Watch out! Kill!
Yuh yuh. Lan. Sen de beni düşeceksin. Değil mi?
Enemy down!
Bir şeyimiz vardı.
Killing spree for the red team!
Attack the mark.
Watch out! Watch out! Dead!
Hayır hayır, taramalısı var, taramalısı var. Ben kar 98 yapamıyorum ya. Bekleyin lan.
Attack the mark.
Pat. Hop. Öyle boşuna vurursun. Lan nasıl? Lan sen. Oğlum senin mekanını ben kazıyacağım lan. Geliyorum lan. Bekle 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 bekle. Patlama aslanım tek. Ya ben kar 98'de çok kötüyüm.
Attack the mark.
Adamlar o.
Watch out. Marked a location. Watch out.
Pat. Değmiyor ya. Oha!
Location.
Lan bir taramalı alsam var ya. Gel gel.
Marked a location.
Pat.
Expired!
Ne oldu lan? 7 öldü.
Cover me!
Pat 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 pat.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! The red team!
Ya nasıl ölmüyor? Adama 100 kere vurdum resmen ya. Öl lan öl.
Watch out!
Öl lan. Oha ya. Ya. Gel lan. Geliyor. Geliyor. Yeter. Artık başlamanın vakti aslanım. Artık biz de başlayalım bence. Tarama ya, tarama Oha. Mekanın sahibi geri döndü baba.
Killing spree for the red team!
Öldü. Oha. Ya kapıdan çıkamadım be. Gel lan.
Half of the match is over, and the red team in the lead.
Pat. Ya bu yeter ha. Çok artistleniyorsun artık sen. Sen de. Gel gel. Papucuna gel. Oha. Helal olsun. Ama bunda değil. Hop pabuç. Lan çık.
Adamın yüzünden az kalsın ölüyordum. Pat.
Killing spree for the blue team.
Adam ölmüyor.
Red team victory.
Ya! Al işte. Arkadaşlar geri hemen. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar sizden istediğim tek şey ne biliyor musunuz? Arkadaşlar bir tane Yiğit Akbalık diye bir tane kanal var. Onun kanalı 36 abone olmuş. Adam 17 aboneyken direkt 36'ya çıktı. 16 da olabilir. Arkadaşlar lütfen ya. Bakın sizden tek bir şey istiyorum. İsterseniz görüntülememi çoğaltmaya gerek yok. Yeter ki abone olun arkadaşlar lütfen ya. 36 abone ya.
Team match. Let's go.
50 abone istiyorum. Ondan sonra 100, 100'den sonra 101, 102, 103 diye diye gidecek 100 bin. Tabi ben sizden bekliyorum. Ama arkadaşlar lütfen. Bakın sizin için bir sürü videolar atıyorum. Ya ölmüyor. Videolar atıyorum. Sizin için annemden dayak yiyip telefonu alıyorum. Lütfen ya. Ya bir tane kırmızı tuş var. Ona basacaksınız ya. Ne kadar zor ki bu. Gel lan gel. Oha! Adamlar her yerden çıkıyor cin gibi ya. Lan. Benim burada başka meselem varsa ka. Üçüncü kişi araya giremez aslanım. Yeter artık. Gelin bakayım. Yeter lan yeter. Gelin aslanım. Öyle uzaktan oynamayla olmuyor. Burada neler kasıyor biliyor musun? Oğlum, iki kişi geldiniz ha. Bak orada iki kişi gelebilirsiniz. Tamam. Helal olsun. Ama ben sizden aklınızdan gelmez miyim lan? Lan oğlum. Bunlar her taraftan çıkıyor. Bekle lan. Sen bir dur. Sen bir dur. Lobine gider misin sen lütfen? Ben başka birilerini de lobiye göndereceğim de. Şimdi 4 kişi de lobi.
6'yı 8'ler. Ya 8'ler. Dur dur dur. Geliyorum. Lan tamam lan. Geri dönüş geliyor. Sen benim kankama lan. Hı? Kankama. Oğlum onun acısını ben pis çıkarmaz mıyım lan? Onun acısını ben pis çıkarmaz mıyım lan? Lan! Kötü silah veriyorlar ya. Ama ben onun acısını çıkarırım. Peki. Hop da sen. Oha! Adam orada cin gibi bekliyormuş lan. Bir çıktım. Az kalsın ölüyordum. Siz istediniz. Lan çık. Ya. Bir basın gidin lan. Ya ölmüyor. Ya şu silahtan kurtulayım ben artık. Oldu. Hop hop çok geri. Tam da değil. Oo, kara abime bak sen.
Killing spree for the red team.
Dur dur dur. Bekle de ben senden onun acılarını almaz mıyım?
Reloading!
Almaz mıyım? Kardeşin öldü. Başta. Hoppa! Lan kara burada.
The red team is about to win.
Lan sen nasıl arkamdan geldin? Bakın önümden çıkın lütfen. Çat! Böyle gel. Hayatımda bu kadar güzel maç oynamadım be. Resmen rush. Hoppa! Çok geldiler. Çok geldiler. Çok geldiler. Çok geldiler. Pis geldiler. Çok geldiler. Pis geldiler. Önümden bir çıkar mısınız? Adamlar geliyor da onlara dudağını dudağına katacağım. Dudağını dudağı. Ya! Sende ne var ya? Lan sende ne var da artistleniyorsun? Sen ne lan? Bekle bekle, sen orada kal. Sen de orada kal. Bekle.
Half of the match is over, and the red team in the lead.
Bekle. Lan bir bas git. Git lan.
Cover me!
Tövbe. Lan kaç kişisiniz? Dur ya, ben onu hallederim artık. Lan bir bas git. Çat. Sen de bir bas git. Dur.
Reloading!
Ben sana pis girmem miyim ya? Girmez miyim lan?
Clear!
Öyle. Ama lan bunda ne var da tek atıyor. Hop da o nasıl hile?
Watch out!
Sen de oo burada değilmiş.
Target down!
Dur bizden mi aldı? Yok. Adama 100 tane vurdum. Aa adam bir önümde.
Red team victory.
Kim öldü lan? Al az. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Bay bay ve görüşürüz. Bye bye.